Merhaba arkadaşlar ve bugün ne yapıyoruz? Hangi parkur oynuyoruz arkadaşlar. Benim önceden bunun aynı parkur videosu vardı ama ben o parkur videosunu yükledim ve sonra sildim.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle parkur oynuyoruz. Deniz ile parkur.
Hoppa.
Nasılsın kardeşim?
Arkadaşlar biz dün bunu oynamıştık. Arkadaşımız 2 saat geçememişti. Sonra geçti. Ben tekte geçmiştim burayı. Niye sen geçtiğinde ben geçemedim diye gelip beni öldürmüştü arkadaşlar.
Yine mi ya?
Yine arkadaşlar başladık. Ben uyuyup kalktım, o yüzden checkpoint'im oldu.
Dostum, dostum come here.
No!
Ya fuck you.
Fuck you bitch.
It the fuck. Tablet kapandı.
İşte.
Bakayım.
<laughs> Oyun hala devam ediyor bende.
Oğlum valla çık. Bak çıktı. Bekle.
Arkadaşlar hemen geleceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tolga'nın saçma tabletinin şarjı bittiği için kısa bir ara vermek zorunda kaldık.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Deniz ile parkur bölüm 2 oynuyoruz.
Aslında benim için bölüm 1 arkadaşlar. Çünkü bu beni trolleyerek aşağı attı ve ben de ona gıcık olup videoyu atmamaya karar verdim. Olay bu.
Hayır oğlum, daha önce bir tane daha video çekmiştik ya.
Ben onu atmadım ama <laughs> ne yazık ki.
Ben attım. Dostum sen oha uçmuşsun.
Evet ben uçtum. <laughs>
Sen nereye spawnlandın?
Vallahi ben ortada yapmıştım, kalkmıştım, o yüzden oraya spawnlandım.
Hayır! Zaten ben de benim spawnım da buradayım.
Oh!
Geçtin mi?
Oh yeah! Oh yeah!
Dostum bekle ama ya.
Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah!
Dostum cıvıma valla.
Tamam hadi.
Geliyor.
Ben tekrar spawn point'imi çekerim arkadaşlar. Hiç kimse bir şey demesin.
Hayır. Ben şimdi seni öldürsem orada mı doğacağım?
Evet.
Atla.
Neden?
Kapı yaptım.
Tamam abi atlıyorum. Haydi bismillah.
Ebesini tersten görmedim.
Za!
Ebesini tersten görmedim.
Burada ne var abi? Ne yapmışlar buraya? Kafa mı bulmuşlar?
Hayır!
Bak bak burada troll var, söyleyeyim trolleri. Troll var.
Oğlum beni bekle ya. Sen bana fake atıyorsun.
Çok da götüm. Ay götüm.
Kanka bir kere daha atlasana.
Neden? Aaaa, atladım. Nasıl la, ben burada duruyorum, sorun yok.
Deniz'in efsane ters görüşleri.
Ters düştüm arkadaşlar. Ben bilerek yanlışlıkla space'e basmayı unuttum. Daha doğrusu shift'e. Oh yeah. Shift.
Aa, dostum geldi bile.
Geldin mi? İyi bak.
Hayır! Fuck oğlum fuck. Arkadaşlar videoyu oraya <laughs> başlatacağım. Abone olmayı. Devam başlatacağım.
Ezik anam.
Dostum orası çok kolay.
Bura.
Evet. Ben orayı geçiyorum.
Aa!
Ben orayı geçiyorum. Sen lava düştün.
Biliyorum.
Orada lav mı var?
Evet. Dikkatli ol. Arkadaşlar ben de geçtim.
Diyorum adını.
Arkadaşlar devam ediyoruz. 2 saattir geçemedim. Hatta yer değiştirdik. O öyle de olmadı. Zaten Tolga geçemez yani bunu. Ben Tolga'yı tanıyorum.
Lan oğlum o çok kolay.
2 saattir geçemiyorsun.
Sen öyle san.
Arkadaşlar en az bir 15 kez düştü.
Yeah.
Geçince tekrardan devam ediyor. Adam parkur yapmış adam.
Abi ya ben yani sağ ol.
Adam parkur yapmış.
Sağ ol kardeşim.
Sana demiyorum. Sen bu parkur yapmadın.
Lan benim lan bu bölüm.
Sen bu parkuru...
Sana şaka yapmıştım. Bu bölümü ben yaptım.
Abisi.
Sana şaka yapmıştım.
Tabi tabi.
Şaka yapmıştım oğlum, bölümüm silinmişti.
Abisi. Abi. Geçtim. Geçtim.
Sen.
Evet.
Geçelim.
Geçtim.
Ya abi ya. Böyle iş olur mu arkadaş?
Geçtim. Geçtim.
Parkur 2 çok zor.
O bellerini ört çabuk.
Ya videodayım anne.
Geçtim.
Videonu sıçacağım senin, ört o bellerini.
Geçtim.
Tamam sen büyüksün. Anne şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum valla.
Kırarım o elini senin.
Şaka yapıyorum.
Geçtim.
Şaka yapıyorum.
Geçtim.
Oğlum o parkuru geçmekte ne var ya?
Geçtim.
Ben bu parkuru geçemiyorum.
Abin geçti.
Bekle lan orada.
Abin geçti.
Ne anne?
Seyretmiyorsunuz bunu, ne açık bu?
Abin geçti. Ben şunu söyleyeceğim.
Ay bakıyoruz arada.
Arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar geçtim. Geçtim.
Geçti.
Geçtim.
Orayı.
Abin geçti.
Orayı.
Hani şu geçemediğim yarım saattir parkur var ya.
Hangisi?
Oradan bahsediyorum.
Efendim?
Abin geçti. Abin geçti. Abin geçti.
Anne ilacın nerede?
Abin geçti. Abin geçti. Abin geçti. Abin geçti. Akşam olmasını bekleyin arkadaşlar. Spawn point zamanı.
Çok ağır.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Akşam oldu, spawn point'imi çektim. Ve şimdi kayma parkuruyla devam ediyoruz.
Ben hala aynı parkurdayım.
Ben bu bölümü Tolga'nın fail'ını koyacağım.
Adını ne koyacağım?
Tolga'nın fail'ı. Huh!
Kanka geçtim. Scam point yapacağım.
Huh!
Evet. Hayır. No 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 no. I cannot puf puf. Ha, geçtim.
Abi ya bana ne, ben çıkıyorum bu parkurdan ya.
Hayır.
Of abi ya.
Arkadaşlar çıkarsa gördüğünüz gibi sizi parkurdan bu parkuru izlemenize alıkoyar. Alıkoyar. Bunu istiyorsanız yani ne yapabilirim?
Abone olmayın. Oğlum o bölümü geçmen imkansız.
Huu.
O bölüm kadar imkansızı yoktur.
Öldüm. Kaydı ya, çok kayıyor.
Çok kayıyor değil mi?
Evet.
Game mode çekecektik ya.
Hayır bak arkadaşlar, duydunuz mu? Game'ın çekecektik diyor.
Yalancı. Senin o parkurunda kim dedi? Tolga gel kestirmeden gidelim boş ver dedi.
Chest'te bir şey var mı yoksa?
Yok tabii ki de.
<laughs> Oo. Sakin ol. Sakin ol yaşlı büyücü.
Dostum eskiden bu parkura ne diyordum biliyor musun?
Ne?
Hileli parkur. Game mode'a çevirip oynuyordum.
Hı.
Ama küçükken.
Oh yeah.
Oh yeah. Cat up the wet.
Oh, o öyle değil. Oh, ben öldüm genç.
Evet. Öldüm mü genç?
Evet. Oh yeah. Hayır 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 hayır, sakin ol. Sakin ol şampuan. Şampuan sakin ol. Şampuan. Hayır şampuan.
Şampuan değildir o. Sakin ol şampiyon.
Şampuan. O benim şampuanımsız.
Geçtim oğlum ben. Geçtim işte.
Geçtin mi dede?
Spawn point yapacağım şimdi.
Geçtin mi dedelik?
Kanka spawn point nasıl yapılıyor?
Yatarak
Yattım. Şimdi ne yapacağım?
kalkman lazım. Çok mantıklı bir cevaptı. Yatarak. Sonra ne yapman lazım? Kalkman lazım yani. Yatıp kalkman lazım.
Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Deniz ile parkur oynuyoruz.
Oy öyle.
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Hayır.
Deniz ıkınıyor.
Hayır. Ya.
Hayır. What the fuck?
Ya son bölümündeydim. Geçtim gelecektim ya.
Oh canıma da değsin inşallah. Geçemez ki.
Sanki sen geçebiliyor musun?
Geçiyorum tabi burayı.
Hadi izleyelim. Çok biliyorsun.
Arkadaşlar Deniz Game, Game of falan dedi. Ya benden duymuş olmayın da Deniz abone istemiyor bence.
Tabi tabi.
Deniz boş boş takılıyor. Eğlence için çekiyorum ben. Bir de tabii ki de abone için.
Ben sizin eğlenmeniz için çekiyorum. Evet.
Demin bana diyordun kaç tane abonem var lan diyordun. Kaç tane abonem var diyordun.
İnanmıyorsan inanma.
İnanmazsan inanma. Ben kendim inanıyorum ve kendimi bilmem yeter.
Abi ya böyle parkur olur mu ya?
Hoppa.
Geçemeyeceksin.
Oğlum adam parkur yapmış.
Adam ne parkuru bildiğin şey yapmış.
Parkur.
Ağlayan parkur.
Ağlatan ağlatan olmasın.
Ağlatan parkur. Ne?
O ağlatan olmasın.
Ben ne dedim?
Sen ağlayan dedin az önce.
Sonra da ağlatan parkur dedim.
Tamam.
70 milyon önünde söyledim.
Abi ananı bacını karnını ne? O az kalsın düşecektim.
Geçemedi.
Düşecektim ama düşmedim. O rukumunda rahatım ben. Az önce düştüğüm yerde rahatım. Ne kadar da harika. Lan space'e basmayı unuttum, Allah kahretsin.
Bok yoluna gitti desene.
<laughs> Evet yani. Bir nevi.
Kanka ben de bu bölümü geçiyorum.
Geçemiyor musun?
Geçiyorum. Oğlum bu parkur çok zor.
Gel. Gel sana vuracağım.
Ana avrat sayarım bak.
Say.
Ya gelmiyorum lan, ne yapacağım? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana kumpas kuruyor. Kumpasçı Deniz.
Oho.
Bilerek yapıyor ha.
Evet biliyorum, bilerek yapıyorum. Sana korka yanına geliyorum. Wow.
Gelemez ki.
Gel la buraya.
Gel lan Suri.
Geliyorum.
Ya vallahi gel, gelirsen cıvırsın. Düşersem videoyu durdurur, bu bölümden çıkarım. Düşürürsen ben diyeceğimi dedim.
Harbici ben düşüyorum burada.
Ya
What the fuck is?
Aynen abi. Bu parkuru kim yapıyorsa ellerine sağlık.
<laughs> Aynen. Bizi seyretmekte proyum. Pro.
Bizi deli etmekte ne biliyor musun? Dünya prosu.
<laughs> Ya. Ya abi ya 2 saattir ölüp duruyorum vallahi, kafa göz girişeceğim.
Game mode çekelim diyordun kanka.
Sen çekelim diyordun lan yalancı.
Arkadaşlar böyle iftira atıyor işte. Adı üstünde Deniz iftirası.
Çünkü sen diyordun. Öyle benim ismim o değil ki. Benim ismim Deniz Berkin Sahil. Ya keşke o arkadaşım Emirhan. Emirhan seninle video çektim. Hunger Games videosu çekiyorduk arkadaşlar. Bana pasta verdi ve hayatımı kurtardı Emirhan. 9 yaşındaymış.
Kanka pastaneci miymiş?
Videoda çekiyormuş.
Kanka pastaneci miymiş?
Susla arkadaşımla dalga geçemezsin. Buradan ona selamlar söylüyorum. Arkadaşımın kanalını bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Onun da çok sevdiğim.
Tabii ki bana da abone olmayı unutmayın.
Ona abone olmayı. <laughs>
Bana da olmasınlar lan.
Evet.
Benden çok abonem var zaten.
He?
Benden çok abonem var. Abi geçtim.
What the fuck is?
Motherfucker.
Abisi ruhumundan.
Abi bu parkuru yapan bir...
Abi ne yaptım? Yanlışlıkla şeyi kırdım.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Kim bu parkuru kim yaptıysa bir daha parkur yapmasın bence.
Aynen.
Yok, daha bunun devamı var ha, biliyor musun?
Bakayım.
Bu daha bu kadar değil.
Oha.
Nether'ı var. Nether'a gidiyoruz. Nether'dan tekrar bir yere gidiyoruz.
Oo, dropper da yapmış abisi.
Diyorum oğlum çok zor. İnanmıyorum.
Hoba dropper. Hayır ananı bacını karın.
Geçiyor muydun?
Evet. Az kalsın geçecektim.
Oğlum orada çok kayıyor. Deniz ne dediğini duydun mu? Patenlerin kraliçesi.
What the fuck. Tamamdır.
Dük kim lan? Deniz Dük kim kanka? Lan hadi sorry. Hayır ya. Abi bir daha bu parkur oynamayacağım.
Adam parkur yapmış.
Abi bir daha parkur yapmasın ya. Benden söylemesi abi. Sen yapıyorsan böyle çok zor yapmayacaksın.
Ho.
Daha bunun Nether'ı var. Biliyor musun?
Oldu.
Daha bunun Nether'ı var.
Tamam.
Nether'da bile parkur.
Abi zıplayamadım.
Kanka çok zor değil mi? İnanmıyordum.
Videoyu durduruyorum.
Spawn point de yapamadım.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar spawn point'imi çektim. Bu geçemediğim yeri geçtim ama orada düştüm tekrardan. Yani bu parkurun ta neyse de küfür gibi bir yer ora. O yüzden hoşça kalın.